Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün önümüzde Dinimiz İslam sitesinden alınmış bir metin var. Başlığı da bayağı iddialı, Uçan Daireler ve UFO Yalanları. Kaynağımız şey üzerine. Uzaylılar var mı yok mu? UFO'lar ne anlama geliyor? Bu popüler konuları ele alıyor ama belirli bir İslami perspektiften yaklaşıyor. Yani metin bu kavramları biraz da dinsizlikle, dinleri inkar etme çabasıyla falan ilişkilendiriyor. Kendi yorumladığı bilimsel iddialar, tarihi çıkarımlar, bayağı alıntı falan da var metinde. Peki biz ne yapacağız bugün? Görevimiz şu. Bu metnin ana fikirlerini bir açalım, katman katman bakalım. Kaynak UFO'lara, eski medeniyetlere, evrene nasıl bakıyor onu anlamaya çalışalım. Ve tabii tüm bunlar sende nasıl düşünceler uyandıracak ona bakalım. Tamam mıyız? Hadi başlayalım o zaman. Metin çok net bir soruyla giriyor zaten. Uzaylı insanlar var mı? Uçan daireler yani UFO'lar bunların aslı nedir? Sonra da cevabı yapıştırıyor hemen.
Evet, hemen cevaplıyor.
Diye bunlar köklü yalanlar, kim uydurmuş? Dinsizler. Niye? Dinleri, özellikle de İslam'ı inkar etmek için. Hatta bu iddiayı şeye benzetiyor, hani insanın kökeni tartışmaları var ya.
Evet, Hazreti Adem'i inkar etmek ya da işte insanın maymundan geldiği iddiaları gibi, değil mi?
Aynen tam olarak ona bağlıyor. Yani aynı kategoride görüyor bu iddiaları.
Evet, burada şey çok ilginç bence, metnin konuyu hemen nasıl çerçevelediği. Yani diyor ki bunlar öyle masum bilimsel sorular falan değil. Bunlar doğrudan inanca yönelik saldırılar. Özellikle bir isim öne çıkıyor metinde. Erich von Daniken, hani şu meşhur eski çağlardaki devasa yapılar falan uzaylı işiydi diyen yazar.
Ha evet, tanrıların arabaları falan.
Aynen o. Metin diyor ki Daniken'in bu antik astronot fikirlerinin altında iki sebep yatıyor olabilir. Ya Tanrı'nın o sonsuz gücünü kavrayamıyor, hı, ya da geçmişteki insanların, yani bizim atalarımızın teknolojik veya sanatsal olarak ne kadar ileri gidebileceğini akla almıyor.
Hı hı.
Özellikle Mısır piramideleri gibi şeyleri örnek veriyor. İnsan yapamaz, olsa olsa uzaylı tanrılar yapmıştır mantığı. Bunu eleştiriyor.
Doğru. Hatta metin daha da ileri gidiyor. Diyor ki Daniken bu gök tanrıları, tanrıların arabaları falan derken aslında kendi de inanmıyor bunlara. Amacı diyor Müslümanların inancıyla dalga geçmek, tevhid inancını yani tek tanrı inancını zayıflatmak
Yani çok tanrıcılığa bir kapı aralamak gibi mi?
gibi. Yani metnin iddiası bu yönde. Çok sayıda tanrıdan, uzaylıdan bahsetmek, tek yaratıcı inancına karşı bilinçli bir taktik olarak sunuluyor metinde. Hatta şeyi de ekliyor. Dinsizler sadece bunlarla değil, cennetle cehennemle bile dalga geçerler diyor. İşte cehennemde dansözler varmış, biz orayı isteriz gibi laflarla inananları küçümsediklerini söylüyor. Yani konu bayağı ciddi bir inanç meselesi olarak ele alınıyor.
Kesinlikle.
Metin şuna da odaklanıyor. Genellikle UFO'lara ya da işte açıklanamayan o antik yapılara atfedilen gizemler var ya, aslında bunların başka, daha mantıklı açıklamaları var diyor. Yazarın kendi katıldığı bir briefingden verdiği örnek var mesela, o ilginç. Orada bazı arkeolojik buluntuları sanki UFO kanıtıymış gibi sunmuşlar. Ama yazar diyor ki, hayır durun bakalım. Bu buluntular uzaylıların değil, tam tersine geçmişte yaşamış insan medeniyetlerinin teknolojide ne kadar ileri gittiğinin kanıtı.
Yani yorumu tamamen tersine çeviriyor.
Aynen öyle. Metne göre bu ileri medeniyetler, mesela Nuh tufanı gibi büyük felaketlerle yok olmuş, insanlık defalarca bilgi birikimini kaybetmiş, sıfırdan başlamak zorunda kalmış. Dolayısıyla bu eski ileri medeniyetleri kuranlara uzaylı demek, tanrıların adamları demek, metne göre hem mantıksız hem de bilim dışı.
Bu ilginç bir bakış açısı. Yani kanıtı reddetmiyor ama yorumunu tamamen kendi anlatısına uyduruyor. Peki, tamam, uzaylılar yok diyorsa kaynak. E peki şu sürekli haberlerde çıkan, rapor edilen UFO'lar, onlar ne o zaman?
Metin orada UFO kelimesinin kendisine odaklanıyor. Açılımı neydi? Unidentified Flying Objects, yani tanımlanamayan uçan cisimler.
Evet.
Tanımın kendisi söylüyor zaten diyor. Bunlar sadece gökyüzünde görülmüş ama o an ne olduğu tam anlaşılamamış şeyler. İşte bu tanımlanamama halinin de sebepleri var diyor.
Ne gibi sebepler mesela, merak ettim.
Şöyle, Metin Amerikan Hava Kuvvetleri araştırmalarına falan atıfta bulunuyor tabii. Bu referanslar metnin kendi yorumuyla aktarılıyor, onu belirtelim.
Tamam.
Mesela diyor ki, dağlık bölgelerde görülen o oval, parlak cisimler, bazen bulutlardaki buz kristallerinden ışık yansıyınca oluşan optik yanılsamalar olabilir. Işık oyunları yani.
Hı hı, doğal olaylar.
Evet, bir de daha çarpıcı bir iddia var. Görülen bazı cisimler aslında çok gelişmiş, gizli tutulan askeri uçaklar, hava araçları olabilir diyor.
Casus uçakları falan mı?
Gibi. Metne göre ya bu araçları görenler yanlış yorumluyor, UFO sanıyor ya da daha da ötesi var diyor. Süper güçler kasıtlı olarak bu araçlara UFO görünümü verip test ediyor olabilir. Veya teknolojik üstünlüklerini gizlemek için bir kamuflaj olarak kullanıyorlar bu UFO söylentilerini.
Yani metne göre bu teknolojik gizlilik, belki devletler arası o rekabet, UFO söylentilerini iyice körüklüyor mu diyorsun?
Aynen öyle. Metin açıkça diyor ki süper güçler arasında bir teknoloji savaşı var ve bu savaşın bir parçası olarak bu tür söylentiler ya bilerek yayılıyor ya da en azından bu gizlilik ortamı yanlış anlamalara sebep oluyor. Yani açıklanamayan birçok şey aslında açıklanmak istenmeyen askeri teknolojiler olabilir.
Metin bir adım daha atıyor ve bayağı iddialı bir şey söylüyor. Şu anki bilimsel ve teknolojik veriler zaten diğer gezegenlerde hayat olmadığını kanıtlıyor diyor.
Oo, bu çok net bir ifade.
Evet ve bu iddiasını desteklemek için yine bir kaynağı işaret ediyor. Hani az önce bahsettiğimiz Erich von Daniken var ya, onun iddialarını çürütmek için 16 bilim insanının yazdığı söylenen Daniken Duruşması diye bir kitaptan bahsediyor.
Ha, o kitabı duymuştum sanki.
Anlaşılan o kitapta bilim insanları Daniken'in o antik astronot teorilerini tek tek ele alıp çürütmüşler. Metinde diyor ki işte bu kitap Daniken'e hak ettiği bilimsel cevabı vermiştir.
Anladım. Yani bilimsel kanıtlarla bu işin olmadığını gösteriyor diyor.
Aynen. Sonra da kaynak bu bilimsel çürütmelere aktardıktan sonra kendi içinde ilginç bulduğu bir çelişkiye dikkat çekiyor. Bir tür iç eleştiri gibi.
Nasıl bir çelişki?
Diyor ki bir yandan bilimsel teknolojiye, modern bilimin bulgularına kuşkuyla bakan, hatta karşı çıkan bazı insanlar var. Ama aynı insanlar diğer yandan dönüp UFO'lara, yani tamamen bilim kurgu gibi duran iddialara inanabiliyorlar. Metin bu kişileri mutaassıp, yani biraz bağnaz kimseler olarak niteliyor ve bu durumu garip buluyor, bir çelişki olarak görüyor.
İlginç bir nokta, evet.
Ve sonunda lafı yine başa getiriyor. Tüm bu UFO anlatısı diyor, özellikle İslam dini dünya dışında insan veya benzeri akıllı canlıların varlığını kabul etmediği için din düşmanları tarafından, Allah'a inanmayanlar tarafından Müslümanların inancını sarsmak amacıyla kasıtlı uydurulmuş bir yalandır diyor. Tekrar tekrar bunu vurguluyor.
Yani argüman hep aynı noktaya dönüyor. Bu inanca karşı bir komplo.
Aynen öyle. Görüyoruz ki metin sadece UFO'ları, uzaylıları reddetmekle kalmıyor, bu reddiyeyi sağlam bir zemine oturtmak için kendi kozmolojik anlayışını, yani evren görüşünü de bayağı detaylı anlatıyor.
Hı hı.
Bu kısımda özellikle Saadet-i Ebediye diye bir kitaptan çok fazla alıntı yapıyor. Bu kitap anladığım kadarıyla İslami ilmihal ve inanç konularını içeriyor.
Evet, o bilinen bir eserdir.
İşte bu alıntılarla bazı temel sorulara kendi cevaplarını veriyor. Mesela, uzay sonsuz mu? Kaynağa göre hayır. Bizim sonsuz sandığımız o uzay boşluğu, feza dediği şey aslında sadece birinci sema. Yani bize en yakın gök katıymış.
Yani katmanlı bir evren anlayışı var.
Gibi. Peki başka gezegenlerde insan ya da benzeri canlı var mı? Cevap yine çok net. Hayır. Dünya evrende küçük, önemsiz bir nokta mı? Kozmik olarak evet, küçük diyor.
Ama sahip olduğu özelliklerle eşsiz bir yer.
Kesinlikle. Bunu biraz daha açarsak metin gerçekten de baş döndürücü, çok engin bir evren tablosu çiziyor. Sayısız yıldızdan bahsediyor ve önemli bir ayrım yapıyor. Bu yıldızların hepsi diyor bizim güneş gibi. Tamamen gaz halinde akkor cisimler, katı değiller yani.
Hı hı.
Yıldızlar arasındaki o akıl almaz mesafeler ışık yılı kavramıyla anlatıyor. Işığın bile bir yıldızdan en yakın komşusuna gitmesi yüzlerce binlerce yıl sürebilir diyor. Galaksilerden bahsediyor. Bizim içinde olduğumuz Samanyolu, metin hem kehkeşan diyor hem de helezon yani spiral şeklini belirtiyor. Bunun gibi galaksilerde milyarlarca yıldız kümelenmiş halde diyor.
Muazzam sayılar gerçekten.
Evet, hatta bu devasa ölçeği ve yıldızlar arasındaki o boşluğu zihnimizde canlandıralım diye çok çarpıcı bir benzetme kullanıyor. Diyor ki Atlas Okyanusu üzerinde uçan bir uçağın pilotunu düşünün. Her 3 saatte bir okyanusa sadece bir tane nohut tanesi atıyor. İşte yıldızların uzaydaki seyrekliği bu nohut tanelerinin okyanustaki durumu gibiymiş. Milyarlarca yıldız var ama araları inanılmaz açık.
Vay be, etkileyici bir benzetme. Ve bu devasa boşlukta bizim dünyamız. Onu nasıl konumlandırıyor?
Dünyayı tarif ederken güneşin çapına göre çok küçük olduğunu söylüyor, 109'da biri kadar. Kendisi ışık kaynağı değil, karanlık ve katı bir cisim.
Evet.
Güneşimizin etrafında dönen dünya gibi 8 tane daha karanlık küre var diyor. Yani gezegenler, işte Merkür, Venüs, Mars falan. Bunları sıralıyor. Sonra da çok kesin bir dille bağlıyor. Bu diğer gezegenlerin hiçbirinde diyor hayat için temel şartlar yok. Ne hava, yani atmosfer, ne su, ne bitki örtüsü, ne de hayvan, hiçbiri yok diyor.
Çok net bir ifade yine. Diğer gezegenlerde yaşam imkanı sıfır diyor yani.
Metnin iddiası bu yönde. Ve bu detaylı kozmolojik anlatım aslında şeye hizmet ediyor gibi, en baştaki ana argümanı desteklemeye, yani bu tasvirle şunu söylüyor, bakın evren böyle muazzam, böyle kurallı işleyen bir yer, dünya bu sistem içinde hayatı barındıran bildiğimiz formda en azından yegane yer, özellikle Hazreti Adem'den gelen insanlık sadece dünyaya özgü.
Anladım.
Dolayısıyla evren öyle rastgele ortaya çıkmış, uzaylıların cirit attığı bir yer değil ya da Daniken'in dediği gibi antik astronotların fink attığı bir yer değil. Tam tersine ilahi bir plana, bir tasarıma göre işleyen, Dünyanın ve insanın manevi anlamda merkezde olduğu bir düzen var. İşte bu kozmoloji, UFO ve dünya dışı akıllı yaşam iddialarını temelden reddetmek için bir zemin oluşturuyor metne göre.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan ne çıkarabiliriz? Şöyle bir toparlayalım istersen. Bugün incelediğimiz bu metin, UFO ve dünya dışı yaşam fikrini sadece bilimsel ya da mantıksal değil, çok temelden dini bir bakış açısıyla ele alıyor ve oldukça kesin, hatta sert bir dille reddediyor.
Evet, çok net bir duruşu var.
Bu olguları doğrudan dini inançlara, özellikle İslam'a karşı yapılmış kasıtlı aldatmacalar, dinsizlerin oyunları olarak görüyor. Görülen şeylere alternatif açıklamalar getiriyor, ya doğal olaylar diyor, ya gizli askeri teknolojiler, ya da Nuh tufanı gibi felaketlerle yok olmuş, geçmişteki çok ileri insan medeniyetlerinin kalıntıları bunlar diyor.
Hı hı.
Ve bütün bu argümanlarını da İslami yorumlara, özellikle de Saadet-i Ebediye gibi referans aldığı kaynaklara dayandırıyor. Dünyanın evrendeki o eşsiz konumunu vurgulayan, kendine özgü bir kozmoloji sunuyor.
Bence buradan çıkarılacak en önemli derslerden biri şu olabilir. Bu özel bakış açısının nasıl kurulduğunu görmek. Yani evren anlayışı, kozmoloji, tarih yorumu, açıklanamayan olaylara bakış, bütün bunların belirli bir dini öğretiyle, dini metinlerin veya otoritelerin yorumlarıyla, hatta bilim ve teknolojiye dair seçici bazı kabullerle nasıl iç içe geçtiğini bu metin özelinde çok net görüyoruz.
Evet, o bağlantılar çok belirgin.
Metin okuyucusuna da çok keskin bir ikilem sunuyor aslında. Diyor ki bir tarafta inanç var, benim sunduğum gerçekler var. Diğer tarafta ise din düşmanlarının bilerek yaydığı yalanlar, aldatmacalar var. Bu ikili karşıtlık metnin ana fikrini sürekli besliyor.
Evet, metnin sonu da bu şekilde bitiyor zaten. Okuyucuyu bilinçli olmaya çağırıyor. Kaynağın gerçek dediği bilgiyi öğrenin, dinsizlerin oyunlarına, yalanlarına kanmayın diyor.
O zaman bu incelemeden sonra belki de senin için üzerinde düşünebileceğin son bir soru şu olabilir. Bu metin açıklanamayan, sıra dışı görünen konularda kendi açısından gerçeği yalandan ayırmanın ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Peki sen kendi hayatında karşılaştığın sıra dışı iddiaları nasıl değerlendiriyorsun?
Güzel soru.
İster UFO'larla ilgili olsun, ister eski gizemlerle, ister komplo teorileriyle veya işte alıştığımız anlayışa meydan okuyan başka anlatılarla karşılaştığında. Kişisel olarak bunları nasıl bir süzgeçten geçiriyorsun? Neyin ikna edici bir kanıt olduğuna, neyin sadece spekülasyon veya hatta bu metnin dediği gibi kasıtlı yanlış bilgi olduğuna karar verirken kendine göre hangi ölçütleri kullanıyorsun ya da belki de kullanmalısın? Bu metnin sunduğu o katı çerçevenin dışında bilinmeyen dediğimiz şey karşısında sen nasıl bir duruş sergiliyorsun?